Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birçoğunuzun merak ettiği ve birçoğunuzun üşenip yapmadığı Arena 5. seviye görevinin nasıl yapılacağı ile ilgili bir araştırma yaptım. Diğer serverlarda da bu yapılmıyor. Bunun bir çözümü var mı? Nasıl kolay yapılır diye. Ve sizler için birkaç taktik buldum. Bunları göstereceğim. Kolay bir şekilde bence yapabileceksiniz. Ben geçen arenada 3 maçta yapabilmiştim free kick görevini dostlar. Umarım sizin de işinize yarar. Dediklerimin hepsini dikkatlice dinleyin. Bir iki tane taktik var, gerisi artık size kalmış. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Öncelikle Arjantin alıyorum ben Messi ile free kick vurmak için. Olayın en önemli kısımlarından biri 4-2-4 oynuyoruz. İleride stoper oynatıyoruz arkadaşlar. Evet, fizikli oyuncularımızı oynatıyoruz. Buraya Otamendi alıyorum. Şöyle. Paredes neymiş? Stoper miymiş? Santrafor'da da 71'li oynuyor adam. Paredes'in fiziğine bakalım hemen bir 1.80. Başka stoper varsa daha iyi olur ya. Şuradan bir tane stoper alıyoruz arkadaşlar. Tamam, 4 tane stoper oynuyoruz. Free kickçimiz var bir tane dostlar. Geride fark etmez kimlerin ne olduğu. Bu arada yükselen yıldız zorluk aşamasını seçiyoruz bilginize. Maçı başlat diyelim. Maç içinde nasıl alacağımızı göstereceğim. Öncelikle en önemlilerinden bir tanesi maçta bir tane gol atıyoruz. Önce rakibin bize basması için. Rakibe göre de değişiklik gösterebiliyor bu arada.
Düdük geldi.
Faul alıp almama, daha kolay faul alma olayları rakibe göre değişiyor.
Kante.
Kante iyi. Biraz basıyorlar gibi. Bir tane gol atıyoruz hemen.
Otamendi. Gol şansı var. Ve gol!
Tamam, golümüzü attık.
İlk gol. Şimdi skor 1-0.
Şimdi faul almaya çalışacağız. Ben size maç içinden kesitler koyacağım.
Üstünlüğü Arjantin. Hakem düdüğünü çaldı.
Evet, faulü aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ver.
Fizikli bir tane oyuncumuz da top korumaya basarak hemen kolayca faulü alabildik. Dybala ile vuracağım. Messi ile de vurabilir. Ama Dybala çok yan duruyormuş ya. Gerçi Messi de öyle duruyor da. Bakalım, umarım atarız. Burada sadece hiçbir şeye basmadan bir çizgi basıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi serbest vuruş kullanıldı.
Bırakıyorsunuz.
Top baraja takılıyor.
Olmadı bu sefer. Neyse, devam edeceğiz, deneyeceğiz. Faul ala ala atacağız. Yine ben faul aldığımda koyacağım.
Otamendi. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden.
Evet, bir faul daha aldık arkadaşlar.
Veriyor.
Arada top korumayı bırakıp tekrar basın ki rakibiniz size baskı uygulasın.
Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart.
Artık maçın kalanında daha dikkatli oynaması lazım.
Güzel, Dybala ile deneyeceğim. Evet, 1.5 çizgiden biraz az vurarak Dybala ile ilk golümüzü attık free kick'ten. Dostlar, top korumaya bastıktan sonra tekrar bırakıyorsunuz. Tekrar basıyorsunuz rakip size tam basarken.
Harika bir
Kolay bir şekilde stoperlerinizi alabiliyorsunuz.
Ligde özel olarak önceden haber verseydik ki belki böyle kullanırdı.
Faali ilk frikimizi attık. Bakalım.
Çok güzel bir sahiden.
Dakika 25. Evet, faali aldık. Şimdi bırakmamız lazım. Ah, bırakamadık be. Avantajı bıraktı hakem ama olmadı arkadaşlar.
Messi.
Neyse, tekrar alacağız.
Güzel pas. Arjantin atağa devam ediyor.
Evet, yine faali aldık.
İlk yarı
Ya yapma ya, ilk yarıyı bitirdi ya. İki kere faul aldım, avantajı bıraktı ve ilk yarıyı bitirdi. İlginç. Şimdi geri çektim. Evet, müdahaleyi yaptı. Faulü aldık arkadaşlar.
serbest vuruş kararı geldi.
Özellikle böyle bir anda geldiğinizde daha basit faul alabiliyorsunuz.
Yerden kullanılıyor.
Şimdi Dybala ile tekrar deneyeceğiz. Yine bastım çizgi ve gol.
Çok
Evet. Bir maçta ikinci golümüzü attık. Zaten 3 gol atmamız gerekiyor dostlar sadece.
yine kaleci hatası yüzünden gelen bir gol.
Yine bastığım çizgiye bakabilirsiniz. Hiçbir şeye basmıyoruz arkadaşlar. Falso falan yok.
Murat bir şekilde kendini toparlaması lazım.
Bilginiz olsun.
Maç devam ediyor sonuçta. Bence gençler için çok iyi bir örnek.
Sadece dostlar
Harika bir teknik, harika bir...
şuta basıyorsunuz ve bırakıyorsunuz biraz köşeye ayarlayıp. Evet, bir faul daha aldık. Faulü verdi hakem.
Çerçeveyi gören bir noktadan free kick kullanılacak.
Kolay bir şekilde aldık faulü yine. Bakalım. Aa, çok az bastık. Olmayacak bu sefer.
Top barajda kalıyor.
Bunu da koyacağım video arkadaşlar. Bak, az bastığım için olmadı. Hani her zaman olacak diye bir şey yok. Biraz uzaktı mesafe. Çok az bastığım için olmadı. Şimdi bastım top korumaya, aldım faulümü. Ver hadi. Tamam, faulümü verdi. Çok güzel arkadaşlar.
Serbest vuruş kullanıldı.
Adamın gelmesini bekleyip sonra basıyorsunuz top korumaya.
Vurdu.
Aa, yine dışarı attım ya.
Kaleyi az farkla
Olsun, faul çok basit alıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Herkes baka kaldı. Çok az farkla kaçtı.
Devam ediyoruz şimdi. Bir maçta iki tane hallettik zaten.
Paredes.
Evet arkadaşlar, ilk maç bitti. Rakip Fransa olduğu için onların ataklarıyla da biraz zaman kaybettik. 2 tane free kick golü attık. Bakalım şuradan turnuva görevi. Serbest vuruştan gol 2 olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi 3. maçımıza geçelim. Taktiği yine 4-2-4 ayarlıyoruz. Şu şekilde. Forvetlerimizi alıyoruz. Paredes'i şuraya alıyorduk. Şuradan bir tane stoper alalım. Agüero yerine yine bir fizikli bir stoper lazım. Otamendi mi vardı yedekte? Aynen, Otamendi'yi alalım. Şunu da şuraya koyalım. Evet, geçelim şimdi diğer maçımıza bakalım bu maç free kick golü atabilecek miyiz? Evet, başlıyoruz yine maç içinden kesitleri atacağım.
En kötü geldi maçta Arjantin.
Nasıl faul alabileceğimi göstereceğim dostlar. Öncelikle bir gol atıyoruz. Unutmayalım onu. Tabii onu söylemeyi unuttum yine. Hemen bir gol atacağım. Ben de bazen unutuyorum. Gidip faul almaya çalışıyorum ama zor basıyorlar gol olmadan.
Şimdi gol şansı.
Aynen, bir golümüzü attık. Şimdi faul almaya çalışacağız bakalım.
Maçta sürpriz olmadı. Arjantin'in üstünlüğü devam ediyor.
Evet, faulü aldım.
Serbest vuruşu veriyor.
Basit bir faul almış olduk.
Çok tehlikeli bir noktadan kullanılacak.
Şimdi Dybala'yla vurmaya çalışacağız bakalım. Buralardan bir çizgi vuruyoruz arkadaşlar. Çok fazla vurmuyoruz. Şöyle.
Şimdi serbest vuruş kullanıldı.
Ah be, barajda kaldı ya. Neyse, devam ediyoruz.
Tehlikeli olabilir.
Deneyeceğiz. Evet, aldık faulü. Arkadan stoper de desteğe geldi gördüğünüz gibi.
Tehlike yaratabileceği bir bölge.
Özellikle arkadan koşarak gelen şeyler, savunma oyuncuları daha çok faul yapıyorlar.
Barajın yeri değişti ama hakem oraya ve sarı kart.
Ya <laughs> vururken hakem sarı kart gösterdi baraja.
Oyuncu barajı hareket ettirdi. Sarı kartı gördü.
Şu an yön değişemiyorum. İlginç. Çok ilginç ya.
Az farkla dışarı çıkıyor.
Gerçekten ilginç. Oyunun hatası yüzünden şey gözükmedi.
Çok iyi bir vuruştu. Bir an gol oldu sandım.
Yön değiştiremedim. Bir de şut çizelgesi gözükmedi ya. Çok da yeriydi.
Arjantin ilk yarıyı önde ve bir müdahale.
Neyse, devam ediyoruz.
Evet, bir faul daha aldık arkadaşlar top korumaya basarak.
Kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak.
Yine Dybala ile deneyeceğim.
Baraj yükseldi.
Az basıyorum ya, çok kaçırıyorum. Biraz son gol diye heyecan yaptım.
Barajdan
Neyse, bayağı faul alabiliyoruz ama ya. Free kick'te benden becerikli olanlarınız da vardır illaki.
hakem maçta normal süreye 3 dakika daha ekleneceğini işaret ediyor.
Çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum yani.
Nicola Otamendi. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor. Paredes. Acuna. Önemli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak.
Evet, 90+2'de bir faul daha aldık. Hadi Dybala bitir bu işi. Dybala vurdu ve bitti. Arkadaşlar 90+2'de attık. Üçüncü golümüzü ikinci maçta attık. Yani iki maçta bu görevi bitirmiş olduk.
Topu doğrudan ağlara gönderdi.
Şimdi şu maç bitsin, ben size menüde bütün püf noktalarını da söyleyeceğim.
Frikikten çok güzel bir
Zaten bayağı bir kesit koymuş olacağım videoya.
Kaleci nereye vuracağını bilmesine rağmen kurtaramadı.
Oradan da tek tek bakarak nasıl faulleri aldığımı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi free kick görevini sadece iki maçta tamamladık ve bayağı da kaçırdım aslında ben. Bir maçta da tamamlayabilirdim açıkçası. Gördüğünüz gibi şuradan turnuva görevine girdiğimizde serbest vuruştan golü tamamladık. Tekrar özetlemem gerekirse dostlar, kesinlikle öncelikle iyi free kick vuran bir oyuncunuzun olması gerekiyor. Ben mesela Messi ile de vuruyorum. Bugün Dybala daha iyi vuruyor gibi geldi gözüme. Dybala ile vurdum onun için. Dostlar 4-2-4 oynuyorsunuz kesinlikle. 4-2-4'te gösterdiğim taktikte ve stoperlerinizi ileri alıyorsunuz. Bakın stoperler önde olmazsa çok uğraşırsınız. Biz eskiden buna uğraşırken 8-9 maç uğraşıyorduk açıkçası. Şu anda gördüğünüz gibi ben sadece 2 maçta bitirmiş oldum görevimi. Sonrasında faul alma kısmına gelecek olursak fizikli stoperlerinize pası veriyorsunuz. Pası verdikten sonra top korumayı klavyede oynayanlar arkadaşlar için C ile oluyor bu arada. Top korumaya basıyorsunuz. Sadece basılı tutmuyorsunuz dostlar. Basılı tutmaktan ziyade bastıktan sonra elinize arada çekiyorsunuz ki adam size baskı yapsın. Baskı yaptığı anda siz tekrar C'ye basıyorsunuz. Fiziğinizi koyuyorsunuz. O sizin fiziğinize müdahale etmiş oluyor. Ve böylelikle faul alabiliyorsunuz. Arada sağa sola kaydırmaktan çekinmeyin. Sağa kaydırarak fizik korumayı deneyin. Sola kaydırarak deneyin. Ve gerçekten ben sırf video içinde sanırım bir 15 tane falan faul aldım. Faul aldığım kısımları da sizlere koyacağım. Kaçırdığım yerler de oldu. Bayağı free kick'te kaçırdım.
Ona rağmen 2 maçta bitirdim. Free kick kısmına gelince eğer yayın içinden vuruyorsanız dostlar, yayın içinden kesinlikle bir çizgiden çok az fazla basmanız gerekiyor. Ve yayın dışından biraz daha uzaktansa 1.5'a yakın ama tam 1.5 değil, o civarlar basmanız gerekiyor dostlar. İki maçta bu görevi bitirebilirsiniz. Kalan turnuva görevi şeyine girdiğimde zaten şu 3 gol 2 adeti bilmeyenleriniz oluyor. 3 gol 2 adeti 6 gol atmanız gerekiyor dostlar sanırım bir maç içinde. Siz yani kalan maçlarda 7, 8, 9 artık kaç tane atıyorsanız atıp o şekilde yapın. Acemiyi alın bundan sonra. Arkadaşlar maçınız var 5 tane. Bunu da unutmamanızı öneririm arkadaşlar. Gerçekten bence çok güzel, çok yararlı bir video oldu. Bunu araştıran, arayan bir sürü insan vardı ve daha önce bizden önce de çeken olmamıştı bu videoyu. Siz de videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve aynı zamanda böyle faydalı içeriklerden haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.